Hep bir şeylerin, birilerinin üzerine titreyenler titriyor en çok. Hep anlayanlar, dinleyenler, anlayışlı olanlar anlaşılmıyor. Onların görevi anlamak, dinlemek, anlayışlı olmak çünkü. Kimse onları anlamak, dinlemek istemiyor. En çok çabayı sarf edenler daha çok çaba sarf etmek zorunda kalıyor. Orantısının içine ettiğim dünyasında en çok sevenler, en çok incinenler oluyor hep. Hep en çok değişmesi gerekenler daha önce biraz değişmiş olanlar oluyor. Hep feda etmesi gerekenler daha önce feda edenler. Hep özür dilemesi gerekenler daha önce özür dileyenler oluyor. Hep elini verenler kaptırıyor kolunu bacağını. Kimse kendini koymuyor karşısındakinin yerine. Hep karşıdaki anlatamadığı ile, anlaşılamadığı ile kalıyor.